Evet kıymetli takipçilerimiz, gene bir camimizdeyiz. Böyle halı temizleme tarağı satıyoruz. Bu herkes ulaşsın diye böyle ara sıra da videolar çekiyoruz. Çok faydalı bir ürün. Bak şimdi bir camimizde, camimiz yıkanmış. Aslında halılar temiz. Şu gördükleriniz çoraplardan, dizlerden buraya yapışan
Dizlerden,
şeyler yani dizden, çoraptan bir şeyden yapışıyor.
Dizleri.
Anladın mı? Biz bunu neyle temizliyoruz? Biz bunu bu tarakla temizliyoruz. Bunu süpürge çekmesi hiçbir şey çekemez.
Çekemiyor.
Yok, şimdi yaklaştır sayın hocam. Bak şimdi işte. Bakın. Bak. Bak.
Güzel.
Bak. Getir şöyle. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki işte geçen videolarda da atmışım, diyor ki halıyı bozdu. Halını, şurada halıyı bozan bir şey var mı hocam? Hı?
Yok.
Ne yapışan şeyler çıkıyor değil mi?
Evet.
Hele buna şimdi ne yapsan? Buna şimdi hafif hafif böyle bir fıs fıs bir şey yapsan, anladın mı?
Su çıkartmasın.
Daha da derinlemesine alır. Bak şöyle gördüğünüz gibi bu herkes ulaşsın diye böyle çekiyoruz. Bunu temizlemesi lazım.
Kaç para, kaç para?
Heh. Hadi iyi seyirler. Sağ olun, teşekkür ederim.
Temizlemesi de kolay.
Kaç para bu?